AVRUPADAN YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güncel konularla ilgili bilgi vermeye devam ediyoruz. Maalesef Türkiye yanmaya devam ediyor. Ne kadar Avrupa'da yaşasak da bizler için de çok önemli ve bizlerin de içleri yanıyor. Bugünkü konuğum radyocu, haberci ve aynı zamanda eğitimci olan Güçlü Mete. Merhaba.
Merhaba Ayşe.
İlk önce Türkiye'nin nabzıyla başlayalım. Şu an Türkiye ne durumda?
Öncelikle şunu söyleyeyim, genel itibariyle herkesin moralleri bozuk. Bir defa o bölgede yaşayanlar, orada evleri bulunanların tabii ki doğal olarak kabul ederiz ki onların canı herkesten daha çok sıkkın ve canları yanıyor bir yandan. Onların büyük bir üzüntüsü var. Ancak o bölgede olmayanlar da o bölge dışında bulunanların da canları gerçekten çok sıkkın. İnsanların moralleri bozuk, enerjileri çok düşük. Herkesin aklı, kulağı aynı zamanda oradan gelecek olan bundan sonra iyi haberlerdi. O iyi haber ne olabilir? Bir söndürme haberi olabilir ki biz bugün şu anda bu kaydı yaparken 6 Ağustos tarihindeyiz. Bugün mesela 5 yangının, ya daha doğrusu 5 şehirde toplamda 13 noktada yangınların devam ettiği bilgisi var. Tabii o bölgede yaşayanlarla beraber şunu söyleyelim. Oralar genelde turistik yerler ve buralara giden tatilciler vardı. Onlar da oradan dönmeye başladılar. Hatta geçtiğimiz günlerde ben birkaç tur firmasıyla görüştüm, operatörüyle görüştüm. Dediler ki yani orada bulunan insanlar bir yandan moral bozukluğuyla dönmek istiyorlar. Yani diyelim ki otelleri etkilenmedi. Otellerinde bir problem yok. Ama diyor ki yani ben hemen yan tarafımda işte yangın görüyorum. Oradan gelen küller var. İnsanlar feryat içerisinde, ben burada onlar öyleyken denize giremem diyorlar. Tatil yapamam diyorlar ve o nedenle geri dönmek istiyorlar. Bunları da doğal kabul ediyor tur operatörleri. Mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışıyorlar. Tabii şu an için gözlemlediğimiz kadarıyla ve turizm şirketlerinden aldığımız bilgilere göre çok fazla bir yabancı turist sayısında problem yok. Zaten koronavirüs dönemi kötü geçmişti böyle bir dönem. Üzerine şimdi bir de yangın haberleri gelmeye başlayınca acaba yurt dışından girişlerde bir problem olur mu diye düşünüyordu ama oradan gelen bir rezervasyon iptali yok. Daha çok ağırlıklı olarak şu anda iç turizmi etkilemiş gibi görünüyor.
Evet, pandemi nedeniyle zaten zor anlar yaşadılar. Özellikle turizm şirketi de zor anlar yaşadı. Tam toparlayacağız derken, evet, biz Avrupa'da yaşayanlar olarak nasıl yardımcı olabiliriz? Burada yardım kampanyaları başlatılıyor. Bazıları güven sağlıyor, bazıları acaba yardım etsem mi diye düşünürken biz buradan Türkiye'ye nasıl yardımcı olabiliriz?
Ayşe, aslında bu her dönem bu tip durumlarda, bu tip kriz anlarında, afet anlarında, yardım kampanyalarında olduğu gibi dikkatli olmakta fayda var. Avrupa'da yaşayanlar olarak sizler daha uzaktasınız. Biz içinde olmamıza rağmen kandırılabiliyoruz. O nedenle bunlara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle şu anda para yardımı toplanmıyor. Para yardımı toplayan 3 kurum var. Bunlardan bir tanesi Kızılay, Bir diğeri Tema Vakfı, bir diğeri de Diyanet. Eğer buralara para yardımı yapacaksanız bunlardan birisine, arzu ettiğiniz birisine para yardımında bulunabilirsiniz. Bunlar destek topluyorlar. Ama bunun dışındaki yardımlar genel itibariyle ihtiyaç malzemesi şeklinde oluyor. Yani şu anda mesela o bölgede bulunan insanların temel ihtiyaçları olabilir bunlar. Örneğin bir iç çamaşırı bile olabilir. Ama aynı zamanda bununla beraber mesela portatif duş, portatif tuvalet veya ısıya dayanıklı eldiven, ısıya dayanıklı pantolon, ısıya dayanıklı kıyafetler, çeşitli cihazlar veya teknik anlamda düşünecek olursak hortum isteniyor mesela veya bunların aparatları isteniyor. Bu şekilde yardımda bulunabiliyor insanlar. Yani Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın yapabileceği şey ya bu az önce saydığım 3 kuruma parasal bir yardımda bulunmak ya da eğer hayır ben malzeme göndermek istiyorum diyen varsa, imkanı varsa internet siteleri üzerinden alışveriş yapıp adres olarak da göndermek istediği yeri seçmeleri lazım. Ki mesela bugün itibariyle yine onu da söyleyeyim. Bodrum Belediyesi mesela dedi ki artık göndermeyin, çok fazla yardım geldi. Bunları tasnif ediyoruz, şu an için ihtiyaç yok. İhtiyaç olduğunda da belediyeler bu adresleri belirtiyorlar zaten.
Evet, onu soracaktım ben de. Nereden bakabiliriz? İhtiyaç malzemelerini nereden görebiliriz? İnternet sayfasından mı, sosyal medyadan mı görebiliyoruz bu ihtiyaç listesini?
Ayşe, malum hayatımıza bizim sosyal medya çok girdi son yıllarda ve insanlar artık çok genel bir şekilde sosyal medyayı kullanıyorlar İnternet web sitesi yerine. O nedenle şu anda hem illerin hem ilçelerin hem de belediyelerin, beldelerin belediyeleri muhakkak internet sitelerinde ve aynı zamanda Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da neye ihtiyaçları olduklarını yayınlıyorlar. Ve bu yayınlarla beraber altlarında da hemen hangi adrese gönderilebileceğini de ifade ediyorlar. Çünkü kriz masaları kurdular. Hepsi o kriz masasının olduğu bölüme istiyor bunu. Yani sizin eğer aklınızda duyduğunuz bir bölgede yangın varsa, örneğin Adana'da veya işte Muğla'da veya Hatay'da, eğer o şehre bir yardım yapmak istiyorsanız muhakkak o şehrin belediyesinin veya o şehir içerisinde yer alan ilçe belediyesinin sosyal medya hesaplarını takip etmenizde fayda var.
Yani para yardımı dışında da bu tür yardımları sosyal medyadan takip ederek gönül rahatlığıyla yardımlarımızı ulaştırabiliriz diyorsun. Çok teşekkür ediyorum Güçlü Mete, verdiğin önemli ve özel bilgiler için. Bu konuyla önemli detaylar vermeye de devam edeceğiz. Buradan tekrar Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.
Teşekkürler.